Hemen alıyorum.
Temassız var mı?
Ben sana atarım.
Var. Böyle okutabilirsiniz.
Onayladı mı?
Onayladı. Fiş istiyor muyuz abi? Afiyet olsun. Abi ayağınıza sağlık.
Kolay gelsin abi.
Afiyet olsun. Yine beklerim. Herkese selam arkadaşlar. bir milyon borç ödüyorum. Gün yüz üç. Soğanımız bitmiş. Hemen soğan doğramamız lazım. Lazım.
Çantaklı. Yıkamada mısın? Ha, Yasin'den orada. Bir şey yapar orada arayacağım ben. Şeyde, Fenerbahçe'de döner var ya. Onun biraz ilerisinde, gerisinde alt katta bir yer var. Akıl şey salonu var. Orada iş. Oradan işte araba yarışı, araba yarışı olur. Yılmaz bir daha gelecek arabayla başlıyor. Yapacak abi. Araba yarışı olur. Olur mu?
Afiyet olsun abi.
Post cihazı var değil mi?
Var.
Dur kalkma kalk.
Hepsi beraber olacak herhalde. Ayrı ayrı mı?
Hepsi bir, hepsi bir.
Hepsi bir. E, beş yüz altmış lira abi.
O zaman sen bana şey yap, atayım ben sana.
Şuradan al abi. Ya bırak ya.
Hemen alıyorum.
Temassız var mı?
Ben sana atarım.
Var. Böyle okutabilirsiniz.
Onayladı mı?
Onayladı. Fiş istiyor muyuz abi? Afiyet olsun. Abi ayağınıza sağlık.
Kolay gelsin abi.
Afiyet olsun. Yine beklerim.
Sen ye, sen ye, sen ye. Sen ye oğlum.
Tekrar.
Dürüm, pilav üstü, ekmek arası.
Hoş geldiniz. Tombim yok. Ekmek ve lavaşım var şu an maalesef. İki dürüm.
yüz gram olmadı. Hayır. yüz gram fazla bile. Bu benden olsun. Acayip sıcak. Abi sonra geliyorlar diyorlar ki dönercilik mesleği kolay. Hadi lan orada. Kolaysa gel yap. Önlüğün nerede diye soracaksınız abi. Az önce önlüğüme ketçap döküldü. Temizledim, kuru, kurulansın. Takacağım tekrardan. O yüzden mecburen tişörtle böyle durmak zorundayım. Başka önlük yok yanımda şu an. yüz gram. Güzel. Afiyet olsun. Beraber mi olacak? İki tane dürüm, iki de ufak ayran değil mi? iki yüz seksen. Ha? Büyük, iki büyük ayran mı? üç yüz lira. Bereket versin. Afiyet olsun. Al usta paranı.
Buyurun, afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Eyvallah Muhammed, teşekkür ederim. Sağ olman değil mi? Çok sağ olun.
Bol soğanlı. Sadece soğan ve döner. Bu son bir haftadır sadece soğanlı yiyorum. Hoşuma da gidiyor.
Merhaba. Ya dedim ben alayım. Elmayı var herhalde. Gelirse bu kadar. Eyvallah. Yok yok
Kolay gelsin. Turşu varsa biraz turşu.
Horozda bu kadar bir boyu var ama dedim bebek
Hey.
İşte
Bugün ekstra bir giderimiz olmadı. Yövmiyemizi aldık. Allah bereket versin. Şurada bir dört yüz T L var. Geri kalan da cepte abi. Onu ayrı koydum. Bunu geç aldım. Siparişten kalan. O yüzden videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma kanka. Unutuyorsunuz. Farkındayım. Görüşürüz.